Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Allah göklerin ve yerlerin nurudur. Bu nur kandil gibi parlayan bir nurdur. Bu nur bir cam içindedir, cam ise sanki inci gibi parlayan bir nurdur. Bu ne yalnız doğuda bulunan ne de yalnız batıda bulunan mübarek, bereketli, kutsallaşmış zeytin ağacından yakılır. Ateş değmese bile neredeyse yağın kendisi aydınlatacak nur üstüne nurdur. Allah istediğini nuruna kavuşturur. Allah insanlara misaller verir. Allah her şeye kadir. Ve bir nur azametike yaratanın aşkına. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ve bir nur-u nübüvvetike peygamberin aşkına. Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Ve bir nur-u sırrı velayetike sağ velayetin aşkına. Ya Ali, ya Ali, ya Ali.
Ne ileydi? Çere vardı. Bu çere de Allah, Muhammed, Ali. Nedir? Azametin, nübüvvetin, velayetin nuru. Nedir azametin nuru? Allah'ın nurudur. Velayetin nuru, nübüvvetin nuru kimindir? Hazreti Peygamber ve velayetin nuru Hazreti İmam Ali ve Hazreti Peygamber Efendimiz'in ikisinin nuru birden tecelli etmiştir. Ve Nur suresinin otuz beş ve otuz altıncı ayetlerinde binaenaleyh yakılır. Ne diyor Cenab-ı Allah? Diyor ki selam, Kur'an'da diyor selam olsun incire, zeytine, Sina dağına, emin beldeye. Diyor ki incir Hazreti Hasan, zeytin Hazreti İmam Hüseyin, Sina dağı Ali, emin belde ise Hazreti Peygamber Efendimiz'dir. Aleviler işte bu emin beldeye ulaşmak gayesi. İncire, zeytine, Sina dağına ulaşmaktır gayesi. Cem, Cem'in işte özü budur. Emin beldeye ulaşmaktır. Cem'in özü emin beldeye de ulaşmaktır.
Allah, Muhammed, Ya Ali. Bismişah, Allah Allah. Biz üç bacıydık, bir nacıydık, kırklarca millet süpürgeciydik. Süpürgeci Selma kör olsun Yezid. Allah Allah. Allah eyvallah ve bismillah.
Allah Allah, sahibi Selman, mülkü Süleyman, cennette rıdvan, carımı da erişe Şahin Merdan. Süpürgeci Selman-ı Faraş'ın da didarıyla hak erenler gönlündeki muradı vere. Duası bizden, kabulü yüce Yaradan'dan, esas Hazreti Hünkâr'dan ola. Gerçeğe hü, mümine ya Ali.
Bir Sünni kardeşimiz evinde çıkar, hanımıyla kavga eder, kardeşiyle, çocuğuyla kavga eder ama gider cuma namazını kılabilir. Ama Alevilikte bu yoktur. Neden yoktur? Eğer şahıs, kadın ve erkek evde çocuğuyla, eşiyle, komşusuyla bile dahi küsülüyse o cemde onun yeri yoktur.
Bismişah Allah Allah. Çün çera fahri uyandırdı hüdanın aşkına. Seyidi el kevneyi Muhammed Mustafa'nın aşkına. Saki Kevser Ali Er Mürtaza'nın aşkına. Hem Hatice Fatıma Harun İsa'nın aşkına. Şah Hasan, Ülkü Rıza, hem Şah Hüseyin Kerbela, ol İmam-ı Etkiya, Zeynel Aba'nın aşkına. Hem Muhammed Bakır, ol kim Nesri, Paki Mürtaza, Cafer-i Üstadık İmam Rahman'ın aşkına. Musa-i Kazım, İmam Serfiraz Ehl-i Hak, hem Ali Musa-i Rıza'yı Sabira'nın aşkına.
Şahtaki ve benaki hem Hasanül askeri. Ol Muhammed.
Buradaki yapılan cemlerimizdeki özü bulmak lazım. Yani kişi yanındakinin ibadetiyle bile dahi ilgileniyorsa o kıldı. Hani Derviş Yunus diyor, bir kez gönül kırdın ise bu kıldığın namaz değil, yetmiş iki millet dahi elin yüzün yumaz diyor. Yani kişi özündeki ibadet ile, yani neyini tamamlaması lazım? Biraz önceki Kırklar Meclisi'ndeki söylemiş olduğumuz kendi vücudunun şehrindeki miracı tamamlaması lazım. Yani rükûyu, secdeyi, kıyamı kendi vücudunda yapmayan bir kişinin ibadeti nasıl olabilir? Kişi kendiyle öz mahkemesini, yani haymagah dediğimiz, burasında, burada zaten şu haymagahtır burası. Burada bir e, savaş var zaten. Doğruyla eğrinin savaşı, yalanla doğrunun savaşı, haklıyla haksızın savaşı, Yezid ile Hazreti İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın savaşı burada sürüyor zaten. İşte orada ibadette, özde bunu yaşayabilmektir. Hakka ulaşabilmektir. Yani cem demek birlikte kadının, erkeğin birbirinden ayırt edilmemesi. Çünkü niye ayırt edilmesi? Orada nefis yoktur. Nefis öldürülmesi lazımdır. Canın dişisi erkeği, ruhun dişisi erkeği olur mu? Ruhun ne eti vardır ne kanı vardır.
Dualarımız kabul ola. Muratlarımız hasıl ola. Darına durduk ya Allah. Divanına durduk ya Muhammed. Keremine sığındık ya Ali. İnayet eyleyin ya on iki imamlar. Yol gösterin ya on dört masum paklar. Yardım eyleyin ya on yedi kemerbestler. Ceminize alın ya kırklar. Bağışlamak senin
Başım aşık yalın ayağım yürütür. Sen merhamet eyle dertli balım yar. Yüreğimi ceviz gibi çürüttü. Senin aşkın büktü kalktı dağım yar.
Semah bir ibadettir. Semah aşk, vec halidir. Hani Mevlana diyor ya, şebi aruzdur.
Daha böyle nasıl olur halım yar? Daha böyle nasıl olur halım yar?
Kerbela çölünden Zakir mi geldi, ne yamandır kasrı, ötesin durnam İmam Ali.
Semah ibadetin bir özüdür. Alevilikte olmasa olmaz, ibadetlerde olmasa olmaz. Yani semahı bir ibadet olarak kabul etmek lazım. Ve ibadettir. Çünkü Alevilik bunu ibadet olarak kabul etmiştir. Çeşit çeşit semahlar vardır. Tokat semahı vardır, Erzincan semahı vardır, Kırat semahı vardır, birçok semahlar vardır. Ama öze baktığımız zaman hepi hak ile hak olmanın adıdır. Yani pervane diyor aşk otuna yandıran, o pervane olup o aşkın oduna aşk ile, vec ile ulaşmaktır. Yani hakkına hak olabilmektir. Çünkü semahta şunu söylüyoruz değil mi? Diyoruz ki cahil anlamaz tabii ki bu sır. Diyor ki hak için olun. Seyir için olmayın. Çünkü semah seyirlik değildir. Semah ibadettir.
Aşk ile sıdkı ile varın gaziler, Hakkın birliğinde bin hikmet vardır. Sırrı Murteza'ya verin gaziler, sırrı Murteza'ya.
Semah nereden gelir bize? Semah bizlere ta Kırklar Meclisi'nde gelir. Hani pirimiz diyor ya Hünkar Hacı Bektaş ve erenlere, kim ki semahımıza oyuncak derse şerren cenaze namazı bile dahi kılınır değil. Hak ile hak olmanın adıdır. Yani bir el havada bir yerde haktan alıp halka vermenin adıdır. Hani diyorlar ya pirim Ebul Gamame Ebul Vefa'ya soruyor. Diyor ki pirim semah helal mıdır haram mıdır? Diyor ki dönene bağlıdır. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin dergahında dönülen, Galata Mevlevi hanesine dönülen semahlar semah da ama nedense cemevinde dönülen semah semah değil. Orada dönülmesine hani diyor ya, Ya Rabbi aşkın ver bana, hü diyeyim döne döne, aşık olayım ben sana, hü diyeyim döne döne. Eyvallah.
Ya Rabbi aşkın ver bana, hü diyelim döne döne. Aşık olayım ben sana, aşık olayım ben sana, hü diyelim döne döne. Çaha düştüm Yusuf gibi, derde düştüm Eyüp gibi. Ağlayayım Yakup gibi, ağlayayım Yakup gibi, hü diyelim döne döne. Yürü durnam, yürü durnam, hey dost, hey dost, hey dost, hey dost. Biziz ümmetin aciler,
Bismillah, Allah Allah. La feta illa Ali ile seyfa illa Zülfikar. La feta illa Ali ile seyfa illa Zülfikar. La feta illa Ali ile seyfa illa Zülfikar. Ve bir nur azametike yaratanın aşkına. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ve bir nur-u nübüvvetike peygamberin aşkına. Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Ve bir nuru sırrı velayetike sana velayetin aşkına. Ya Ali, ya Ali, ya Ali. Nefes birdedir.